Veska ame Hacî molê Mamkî Zilfe va dayn dekan Hacî îja pulyonê jêriye, îja molê Zilfe ye. Hacî tî çûk bû 5-6 solu hatta 20 solu tî sarı solu da çuye öyle. Ben şunu öğrenmek istiyorum. Yayladaki bir çocuk, 7-8 yaşında bir çocuk sadece yaylada gezer dolaşır mıydı yoksa bir işe yarıyor mu, bir iş yapıyor muydu, eve bir katkısı oluyor muydu? Mesela ne yapardı?
Yaylada gezip tozmak bile işti. Her şey işti, çalışmaktı. Çalışmaktan başka bir şey yok. Yani yaylada doğa koşullarıyla hep hareket ettiğin zaman mücadeledir yani. Oynaman bile öyledir yani. Yaylada iş çok olduğu için, emek çok olduğu için, emek gücü çok olduğu için her bireye, her şeye bir görev düşüyordu. Bir hayvana bile görev düşüyordu. Bir köpeğe bile görev düşüyordu. Bir eşeğe bile görev düşüyordu.
Mesela
Bırak çocuğu, hayvana bile görev düşüyordu. Bırak onu doğaya, tabiata bile bir görev düşüyordu. Bir ağaca bile görev düşüyordu. Çünkü her şeyi kullanıyorsun, iç içesin. Doğadır, insandır, çalışmadır, hayattır, beraber iç içedir. O yüzden herkesin, her şeyin farklı bir fonksiyonu vardır.
Örneğin?
Bir çocuk.
Evet.
Neler neler yapmazdı ki? Her şeyi yapardı ya. Davarından tut, kuzusundan tut, berisinden tut, şuyundan tut, odun toplamasından tut. Her şeyi yapar. Su getirmesinden, su gitmesinden her şey yapardı. En kötü şartta hiçbir şey yapmayan bir çocuk çobanların yemeğini götürürdü. Kilometrelerce yol giderdi.
He.
Yani
Evet.
Yaylada şeydir.
Mesela beride koyunların başını mı tutuyordu?
Koyunların başını tutuyordun, birinin etrafında duruyordun ki hayvanlar oraya buraya kaçmasın. Ondan sonra işte o şeydir. O beraber işte süt, kimisi sütü taşıyor, kimisi kuduku taşıyor. Hiç olmasa gidiyorsun eşeğe tutuyorsun, getiriyorsun ki işte onu hazırlayasın. Hep çocuk işidir. Çocuğun orada yapacağı çok çok iş vardı. Çocuk artık onu bir iş olarak görmüyor. Yaşamın bir parçası, hayatın bir normal parçasıymış gibi görüyor yani.
Hı hı.
Artık işin dışına çıkıyor yani o.
Vapaz da bira şavine çocukken.
Tabii canım.
Ya?
Ame haftayı sonra bu yine şafat bezdaşın. Gece. 8-9 yaşındaki, 10 yaşındaki çocuk gece sabaha kadar davar güderdi yani.
Yaylada.
Tabii tabii.
Kerenk toplar mıydın?
Garan keyfiydi. O bizim keyfimizdi, zevkimizdi, lüksümüzdü.
Ne yapardınız mesela?
Karangı ne yapardı? Ya karangı giderdik daha yeşilken onun başını kordakır, dikenlerini temizliyorduk.
Hı.
İçindeki karangı da yiyorduk.
Nerisini yani?
He, nerisini aynı böyle bir şey tenis topu kadar büyüklüğünde falan şey çıkardı.
Hı hı.
Onu da işte biz yerdik ya da onu toplardık hepsini.
Hı.
Onu hepsini toplardık. İç borzunu makır, iç borzunu. Borzunu ayı da kana.
Ha, ha.
Bendir da kana. Borzunu ma gredo do.
Hı.
Ma gredo do. Ma borzunu dona barxa. Ma karangı kırna, korda kırma, kırna, ma tıjı da kırın. Ma verde birna mol avda kırın. Şiv de kırın ava.
Ya.
Karangı most da kırın. Sir most vonda he.
Ya, sirmos. Evet.
Karangı kalondu.
Ya.
Karangı kalondu. Böyle işte most, run, sarda kırın çok güzel bir lezzet çıkardı. Belki hiçbir yerde olmayan bir lezzet tadıdır yani.
Ha. Onu bir çocuk yapıyordu.
He, bir çocuk yapıyordu onu.
Yani bir çocuğun getirdiği ürünle yapılıyor.
Biz yapıyorduk. Ya çocuğun ürettiği bir üründür. Karangdır. He.
Evet.
Ondan sonra
Yumurtayla haşlarsın.
he, özellikle suyla kaynatırlardı, yumuşatırlardı o. Yumuşadıktan sonra da işte onu artık
Sarımsaklı yoğurt.
sarımsaklı yoğurtla falan üzerine dökerlerdi.
Evet.
Onun üzerine tereyağı dökerlerdi. Tadına doyulmayacak bir lezzetti.
Loske sirmos gibi.
Ha, acayipti yani, çok güzeldi.
Peki sakızı nasıl yapardınız?
Bunu çocuklar yapardı.
Sakızı da mı çocuklar yapıyordu?
Sakızı da artık bu karanglar kart olacağı zamana kadar artık böyle tazelerini getirip de tam böyle kartlaşacağı zaman tam kartlaşmadan onu kesiyorduk kökünden daha sütü varken.
Hı.
Kesiyorduk. Bir kütük gibi kesiyorduk. O kütükten keserken birazcık böyle eğimli kesiyorduk ki süt aşağı gelsin.
Hı.
Eğimli kesiyorduk. Ondan sonra o karang etrafında böyle eşerdik. Maybu konuk.
Hı.
Novon konukun.
Hı.
Hatta konkun her maragiş. Mesela her nokta konuka. Belki bu artık yok olmaya yüz tutmuş bir kelimedir.
Hı hı. O konik bir taş mıdır, bir nedir?
Konuk. No. Konuk şeyin etrafını eşerdik. Karangın kökünün etrafını eşerdik. Onu komple o yapının hepsine biz konuk derdik.
He, o ya ona konik diyorsunuz.
Konuk he. Konuk yani sakız üretilen şeyin yeridir yani. Konuk.
Peki sütü nereye akıtıyordunuz?
Sütü de ondan sonra o şeyin bir ağacın kütüğünü düşün yani. O keserken eğimlidir. Ondan sonra süt aşağı doğru akardı. Altına da şey koyduk biz. Un.
Un koyduk, onun önüne un koyduk ki kirlenmesin. Toprağa gelmesin, bir de he, bir de toprak onu emmesin.
Aa, süt unun üstüne dökülüyordu. Yani sütü unun üstüne bırakıyordunuz.
He, eğer süt toprağa dökülürse toprak onu emiyordu, sütü emiyordu.
Hı?
Fazla verimli olmuyordu o süt.
Hı hı.
O sakız yani. Ama unun üzerine altına un koyduk.
Hı hı.
Ma işte orada kaç karıda bir marakara ben şirkata sağ irtot. Ondan sonra her seferinde onu bir şey gibi keserdik.
Hı.
Böyle bir gurk salatalık kesiyorsun ya böyle dilim dilim.
Evet, evet.
Her seferinde her gün bir kere keserdik. Her kestiğimizde o süt oraya giderdi, toplardık, sakız yapardık. Öbür gün aynı keza.
Kaç tane, kaç kenger, bir kengerden kaç sakız yapardın?
Tekrar, tekrar. Bir kengerde en azından bir, iki, en az 10 tane yapardım.
Gerçekten.
Ya ya. Çünkü o yer 10.
10 ayrı gece.
Evet. Yani 10 bu sefer işte sen birkaç tane kendi kenger seçiyorsun işte bu güzel. Bu sefer yerler biz çocuklar biliyoruz.
He.
Neresi verimli, neresinin kengerleri iyidir, kimi nedir. Artı artık çocuklar oraya artık mülkiyet sahibi oluyor. Bu kengerler benimdir. Her sene burası benimdir. Kimse kimsenin yerine artık karışamaz.
<laughs> Oo, öbür sene burası benim diyemez.
He, artık biliyorsun yok burası benim yerimde.
Ha diyorsa avdara şunu hacıya.
Ha, çocuklar gittiği zaman derdi yok bu benim kengerimde artık yerler. Ama her taraf kenger yani.
Oo.
Ondan sonra işte artık o şey kururdu. O akan süt unun üzerinde artık sertleşirdi.
Ya.
Kururdu. Aynı bir kulak memesinin şeyine var ya yumuşaklığında zaten ona benzer.
Hmm.
Kulak memesi yumuşaklığında böyle yumuşak olurdu. Ondan sonra hepsini toplardık. Kaç tane konuk varsa, kaç tane şey varsa işte 10 tane, 20 tane ne kadarsa toplardık. Onu hepsini yıkardık, yıkardık, temizlerdik. Ondan sonra şey hale getirirdik, çiğnerdik, sakız haline gelirdi. Ondan sonra sakız olarak.
Hmm. Ne?
Sana bir ilginç bir olay anlatayım mı?
He.
Kenger demişken.
He.
Bir de Dori Bahçe demişken.
Hı hı.
İşte hep anlatırlardı ve hep olayı öyle algılardım. Şimdi bu papuk var ya papuk.
He.
Papuk kuşu var ya.
Papu, papu, keşuş.
Papuk, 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 kako, kekuş, papuk, kako, kekuş, mıkuşt, keşuşt, mışuşt. Papuk öterken he, aynı aynı böyle.
Aynı böyle konuşuyor.
Papuk, kako, kekuş, mıkuşt, keşuşt, mışuşt, papuk, kako.
Allah Allah. Hayret ya.
Bu bir mitolojidir, anlatılır. Bu papuk da özellikle kenger zamanında öter.
Aa.
Papuk her zaman ötmez.
Yani kengeri süt verdiği zaman mı nerisinin?
Kenger artık neresinin çıktığı zaman, artık kesip yiyileceği zaman var ya. Kesip tıraş edip yiyoruz ya. Papuk o zaman.
Geliyor.
Papuk o zaman vardır.
Papuk kenger yiyor mu?
He?
Papuk kuşu kenger yiyor mu?
Kengerin üzerine konar.
Allah Allah.
Kengerin üzerine konar papuk.
Kenger o kadar sağlam mı?
Dikendir.
Evet.
Papuk işte özellikle kenger arasında, kengerin üzerinde o şeyde yetişen bir hayvandır.
Enteresan.
Enteresandır. Mitolojik olarak da böyledir.
Hı hı.
İki kardeş kenger yapmaya gidiyorlar. Bir kız bir oğlan.
Hı hı.
İki kardeş. Kız büyüktür, oğlan küçüktür. Oğlan daha küçüktür işte artık. 4-5 yaşlarında var. Neyse küçük değil. Çünkü anlatılana göre çocuk daha 5 yaşlarında. İşte annesi babası işte gidin demişler, kenger yapın demişler. Ününkam, siremosnkam bohana.
Hı.
İkisini gönderiyorlar. Ondan sonra porzun doyna von işte gudna harın gudna kangarım karangon topkana. Abi hatta karangon tarın. Ondan sonra kız büyük olduğu için karangon kaç getim kurdaka.
Hı.
Kurdaka de kardeşine ve de broyha de hon işte ek kurkun tıma perzinka.
Hı.
Porzinci de kardeşindedir.
Hı hı.
Bu sefer işte kaç getim kurdaka de levek. Ondan sonra en boşa mezeka ki vakas karanga korkarın korkarın çocuğa bakıyor ki hiç karanga perzinde tonana.
Hı.
Edi de karanga peş kırın. Gidiyor işte karanga gidiyor, ay bu gidiyor, rıjını diyor, borzini kuna gidiyor, şudur budur diyor, rıjı diyor. Kız bakıyor borzini kunana, tuşnana. İşte kız yapıyormuş, çocuk yiyormuş hep.
Hı.
Kız hep yapıyormuş, çocuk yiyormuş karangları. Bu sefer kız da işte o an tepkiyle kızarak işte elindeki bıçakla şeyle neyse işte onun başıyla değnekle çocuğun başına bir tane vuruyor kızarak. İşte senin için yedin hepsini diye. Vurmasıyla çocuk o an düşüyor, ölüyor.
Hı.
Kardeşi ölüyor. Aslında kaza sonucu oluyor yani. Bilerek öldürmüyor.
Hı hı.
Bilerek kardeşini öldürmüyor. Öldürmek için yapmıyor. Ondan sonra öldürünce kız artık kızcağız korkusundan ne yapacağını bilmiyor.
Hı.
Kızcağız korkusundan ne yapacağını bilmiyor. Ondan sonra işte bekliyor. Orada epey oyalanıyor, oyalanıyor. Artık olmuyor işte, artık eve gidiyor. Akşama doğru eve gidiyor. Eve gidiyor işte, ondan sonra annesi babası merak ediyor. Kızım diyor, nerede kaldınız diyor. Sabahtan gittiniz diyor. Gidiş olmuyor işte, ha gelmediniz diyor.
Ondan sonra peki diyor, kardeşin nerededir diyor. Annesi babası diyor, kardeşin nerede diyor. Kardeşim diyor işte orada diyor, şeyleri gördü diyor. Şivanları gördü diyor. Dedik ben şivanlarla beraber geleceğim diyor. Davarla beraber geleceğim diyor. Ondan sonra inanıyorlar. Ondan sonra davar geliyor. Çocuk yok.
Çocuk yok.
Kızım hani diyorlar, nerede kardeşin nerededir diyor. Yok diyor, govanlarla gelecekti diyor. İnek yayanlarla. Govan geliyor, govan geliyor, bakıyor yine çocuk yok. Nerededir diyor, ne diyor, korivonlarla gelecek, kuzuları yayanlarla.
Ne diyorlardı onlara?
Korivon, kuzular.
Ha,
Kuzular ki geliyor aynı keza. Yani bütün çobanlar geliyor, govon eten, şivon eten, korivon eten, kışketen, dönüp tını. Ondan sonra kız artık çaresiz kalıyor, ne yapacağını bilmiyor.
Hı hı.
Ondan sonra Allah'a yalvarıyor. Allah'ım yavru, Allah'ım ne olursun diyor, beni de bir kuş yap diyor. Uçurt beni diyor. Ben kurtulayım bu kardeş acısından, şeyinden diyor, günahından diyor.
Oo.
Ben nasıl bunu açıklayacağım diyor. Ben bir kuş yap diyor, uçurt diyor beni diyor. Çaresiz kaldım diyor. Bu sefer işte Allah bunu bir kuş yapıyor. Yaparken de işte bu kuş oluyor, gidiyor. En yüksek bir ağacın üzerinde, işte ben küçükken bunu anlatırken ben Dori Bahçe'yi orada gözüne canlandırırdım. Gitmiş en yüksek bir ağacın üzerine, ondan sonra artık işte artık ötmeye başlamış.
Bunu o kekuş de oradan geliyor.
He, bu papuk, bu sefer bu bir